Merhaba arkadaşlar. A B C D düzgün beşgeni bize veriliyor. Bir kenarı bir birim, bizden bir köşegen uzunluğunu yani x'i istiyor arkadaşlar. Düzgün beşgende bütün köşegen uzunlukları birbirine eşitti. Bunu öncelikle bir hatırlatalım. Düzgün beşgenin bir iç açısı, mesela buradaki D açısını yazacak olursak arkadaşlar yüz sekiz derecedir. Bunu biliyoruz daha önceden. Şimdi burada bütün kenarları bir yazalım öncelikle bir bir şeklinde. Bunları yazınca ne görüyoruz? A B E üçgeni ikizkenar olduğunu görüyoruz bakınız. Taban açıları otuz altı otuz altı olur. Bunu nereden yazdık? Çünkü e, buradaki A açısı yüz sekizdi, taban açıları da otuz altı otuz altı olur. A'yı bilerek yazmıyorum çünkü parçalayacağım. Daha sonra A köşesi ile C köşesini birleştiren diğer köşegeni çiziyorum. Ve burada da yine ikizkenarlık oluşuyor. Şu açı otuz altı, aynı şekilde otuz altı. Daha sonra B açısının tamamı yüz sekiz olduğu için geriye burada yetmiş iki kalıyor. Köşegenlerin kesiştiği şu noktaya da K diyelim isterseniz. Şu açı da yetmiş iki derece olacak. Ters açılardan yetmiş iki derece. A açısının tamamı yüz sekizdi. Geriye burada yine yetmiş iki kalıyor. Gördüğünüz gibi burada bakınız bir ikizkenar üçgen var. Şu K E uzunluğu bir birim oldu. Aynı şekilde K C uzunluğu da yine bir birim oldu arkadaşlar. otuz altı otuz altı bakın A K B üçgenine baktığımız zaman şuradaki açımız da yüz sekiz olmuş oluyor. Onu da bu şekilde gösterdik. Şimdi A K B üçgenine dikkat etmenizi istiyorum. Bu üçgenin açıları otuz altı, otuz altı ve yüz sekizdir. Bakın otuz altı, otuz altı, yüz sekiz. Benzer şekilde A B C üçgenine bakalım. A B C üçgenin de yine açıları otuz altı, otuz altı, yüz sekizdir. Gördüğünüz gibi otuz altı, yüz sekiz, otuz altı bakın. O halde bu üçgenler açı açıya göre birbirine benzerdir. Benzer üçgenlerde ne yapıyorduk arkadaşlar? Eşit açılar karşısındaki kenarları oranlıyorduk. Şimdi öncelikle buradaki B K uzunluğunu x cinsinden yazalım. B E uzunluğu x olduğuna göre bakın K E uzunluğu da burada bir, x eksi bir olarak yazılabiliyor B K'ya. Daha sonra ikizkenarlıktan A K uzunluğu da x eksi bir kadar olacaktır. Ve A K B üçgeninde yüz sekizin karşısında bakın burada bir var. biri büyük üçgende yüz sekiz derecenin karşısındaki kenarı yani A C kenarına oranlıyorum. A C kenarı köşegendi ve x kadardı bakın orası. Onu da yazdık. Eşittir. Tekrar küçük üçgene geri dönüyorum. otuz altının karşısında x eksi bir var. Ve büyük üçgende de otuz altı e, derecenin karşısında bir birim var arkadaşlar. Eşit açılar karşısında kenarları oranladık. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar buradan bir eşittir x kare eksi x bulunur. biri eşitliğin diğer tarafına atalım. X kare eksi x eksi bir denklemi bulunmuş olur. Bu denklemde arkadaşlar biz x'i bulacağız. X'i bulursak B E uzunluğunu bulmuş olacağız. X'i bulabilmek için delta'yı bulalım. Delta burada b kare eksi dört A C formülüyle bulunuyordu. Peki bu denklemde A B C nedir arkadaşlar? A'sı x karenin katsayısı yani birdir. B burada arkadaşlar x'in katsayısı eksi birdir. C de buradaki sabit sayı yani eksi birdir. Yerine yazalım. Delta eşittir. Eksi birin karesi eksi dört çarpı A çarpı C. Buradan delta'yı arkadaşlar beş olarak buluruz. Şimdi köklerini bulalım. x bir ve x iki kökünü bulabilmek için biliyorsunuz eksi b artı eksi kök delta bölü iki a gibi bir formülümüz vardı. A'yı ve B'yi biliyoruz. Delta'yı da bulduk arkadaşlar. Şimdi burada x bir ve x iki köklerini bulalım. B yerine eksi biri yazıyoruz ve orası bir yapıyor. Artı eksi işaretini koyduk. Kök içerisine delta yazalım. beşi bulmuştuk. Daha sonra A yerine bir yazdığımızda payda da iki olmuş oluyor. Bakınız burada iki tane değer çıktı arkadaşlar. Değerlerden bir tanesi x bir eşittir. x bir eşittir bir artı kök beş bölü ikidir. Artılı olan değer. Diğeri de arkadaşlar x iki kökü bir eksi kök beş bölü ikidir. Bu iki değere baktığımız zaman x ikinin negatif bir sayı olduğunu görüyoruz. Uzunluk eksi olamayacağı için bu cevabımız olamaz. Burada arkadaşlar x uzunluğu bir artı kök beş bölü iki bulunmuş olur.